Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle paperduk çıkartmaya gidiyoruz.
Evet.
Benimki taş pembe.
Tut ablanın elini. Al sen ablanın elini tut. Al sen, biz hala gidiyoruz değil mi?
Orada erkekler buldum sanki.
Evet. Hadi ablanın elini tut. Ablası Ahsen'in elini tut. Biz bayağı gittik arkadaşlar. Bayağı da yolumuz var.
Bu ne?
Bayağı da yürüyeceğiz. Değil mi İlknur? Hadi gidelim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah kapalı değildir. Biz biraz geç saate kaldık. Gidince göreceğiz değil mi İlknur? İşte dükkana geldik arkadaşlar. Buradan çıkaracağız. Arkadaşlar biz bunları çıkardık. Ahsen seninki gözükmüyor. Göster bakayım. Ahsen bunları çıkardı. İlknur da onları. Şimdi eve gideceğiz. Evde bantlayacağız, hazırlayacağız. Videoya devam edeceğiz. Hadi şimdi gidelim. Yolumuz bayağı var. Bayağı yürüyeceğiz. Hadi Ahsen yürü. Çok güzel.
Ben bilmem okul.
Evet arkadaşlar eve doğru gidiyoruz. Ama Ahsen'in vazgeçilmezi bu güller. Bunları Ahsen topluyor sürekli. Evi dolduruyor. Değil mi Ahsen? Tamam hadi koparma, hadi gidelim. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Evet, kağıtlarımız gördüğü gibi böyle. Biz bunları şimdi bantlayacağız. Her tarafını önlü arkalı.
Değişimi yaptık artık.
Evet. Önlü arkalı biz bunları bantlayacağız. Bantladıktan sonra videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar biz hepsini gördüğünüz gibi bantladık. Şöyle önlü arkalı hepsini hem önünü hem arkasını bantladık.
Beni şimdi ablam da değiştirdi çarpar.
Evet. Buyla hangisini İlknur? Bundan bunu. İkisini değiştirdik arkadaşlar. Değiştirmek istediler. İkisini değiştirdiler. Biz geçen sefer arkadaşlar şunların hepsini tek tek kestik. Sonra bantladık. Ama çok zor oldu değil mi İlknur? Bu sefer öyle yapmadık. Bu sefer önce bantladık her tarafını, sonra kesmeye başladık. Hadi İlknur kes.
Acakla benimki böyle dedi.
Evet, Ahsen de pembeli.
Ayak işte bak şöyle.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bunların hepsini kestik, bantladık, yaptık. Şöyle arkalarına çıt çıt koyduk. Hepsini bitirdik. Değil mi İlknur?
Evet.
Bu İlknur'un kedisi.
Miau.
Bu da Ahsen'in ördeği. Ahsen hadi yap. Giydir bakayım.
Ahsen'in bir sürü kıyafeti var. Benim de bir sürü bakım eşyam.
Evet, İlknur iyi bol bakım eşyası çıkardı.
Benim burada bu anne.
Hadi giydir bakayım Ahsen nasıl olacak?
Arkadaşlar bu kıyafet
Ahsen ayakkabı giydirmiş zaten. Evet, İlknur o kıyafeti çok güzel. İlknur bakayım kedini nasıl giydirmişsin? Bakayım.
kırmızı kırmızı.
Çok güzel olmuş. Ahsen sen nasıl giydirdin? Sen de öyle mi giydirdin? Ahsen çok güzel olmuş. İlknur bakayım. İlknur senin elbiseleri az ama çok güzel. Çok yakıştı kediye.
Miau.
Maskesini de yap bakayım nasıl olacak. Sen çok güzel giydirmişsin. Kulaklığını da çok güzel yapmışsın.
Ben bakım yapacağım buna.
Yap bakayım, sen de bakımını yap.
İlk olarak kremi sürelim.
Sürdün mü?
Şimdi de maske yapalım.
Hadi şimdi bitirelim mi videomuzu?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz bugün gittik. Bunları aldık, yaptık, kestirdik ve bitirdik.
Evet.
Şimdi bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.